Estetik, fonksiyonel ve yaratıcı tasarımlara sahip Gençoğlu Marin tekneleri sizlere keyifli bir yaşam alanı vaat ediyor. İzmir Güzelbahçe'de altı metre ile yirmi dört metre arası ahşap ve polyester teknelerin üretimini yapmaktadır. Konforlu yaşam alanları, modern kabin içi dizaynı, ferah havuzlu, kullanışlı mutfak alanı, güçlü aydınlatmaları. Gençoğlu Marine Fisherline beş elli beş, altı altmış, yedi yetmiş ve dokuz bin modeli başta olmak üzere hayal ettiğiniz modeli kaliteli işçiliğiyle üretiyor. Bunun yanı sıra sahip olduğunuz teknelere bakım, onarım, tadilat ve tamirat hizmetleri veriyor. Profesyonel bir ekibe sahip Gençoğlu Marin, zehirli boya, vernik, cilalama ve ihtiyaç duyduğunuz diğer tüm boya bakımları işlerini gerçekleştiriyor. Daha fazla bilgi için gençoğlu marine nokta com adresini ziyaret edebilir veya beş yüz kırk bir sekiz yüz yetmiş beş otuz beş kırk numaralı hattımızı arayabilirsiniz. Adres Yelki Mahallesi, iki bin yedi yüz yirmi üç Sokak, No on iki, Güzelbahçe, İzmir.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.